Hocam teoride mod konusu en sıkıntılı konu. James Hetfield ya da Alexi beste yaparken ya da riff yazarken illa şu modda ya da şu gamda olsun diye düşünerek mi beste yapmıştır? Bence değil, sizce? <laughs> Bence değil, sizce? Yok tabii ki düşünmemiştir ya. Onlar birazcık şey olarak, yani çok az insan bu beste yaparken bunları düşünüyor. İnsanlar böyle bir zamanında bir şeylere çalışırken mesela atıyorum şöyle bir şey, şarkı çalışıyor, karşısına şöyle bir şey çıkıyor. Şimdi bunu belki zamanında düşünüyor. Atıyorum bu Dorian bir kalıp, tamam mı? Bunun Dorian olduğunu düşünüyor. Ondan sonra zaten bunu düşünmezsin. Yani bunu seversin ve bununla ilgili örnekler yapmaya çalışırsın. Bunu geliştirmeye, kendine uydurmaya çalışırsın. Beste yapmak öyle hadi şunu yapayım. O biraz çalışma işi. Yani çalışırken yapılan bir şey. Adamların bir şey eğitimi var bir kere. Bunu yadsımamak lazım. Yani bu adam, bu müziği icat edenler bunların dedeleri. Yani adamın dedesinin evinde Gibson gitar var mesela. Şöyle düşün yani. Hani bunu nasıl anlatabilirim? Bu kültürü nasıl anlatabilirim bilemiyorum. Sen doğuyorsun. Atıyorum ben doğdum. Benim evde ne gitar var, ne müzik var, ne bir şey var. Hani ben böyle bir yerde doğdum yani. Hiç müzik sesi duyma şansın yok. Bu adamların babası gitar çalıyor, annesi bir piyano çalıyor. İşte kiliseye gidiyorlar, çok sesli müzikle tanışıyorlar. E, atıyorum müzikal bir şey var. Ya siyah beyaz videolar var, metot videoları, gitar dersi yapmış adam siyah beyaz. Yani hani o derece o eskiden gelen bir şey bu. Şimdi bu adamlara sen kendin bilmiyorsun diye, sen kendin böyle bir kültürden gelmemişsin diye ya bu da bilmiyordur şeyi yapmak çok tuhaf geliyor bana açıkçası. Yani bizim gibi değiller adamlar ya, bu belli olmuyor mu yani? Sattıkları albüm sayısından, yaptıkları müziklerden, bestelerden. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Kaç albüm yapmıştır atıyorum Metallica? Yani 10 albüm var mıdır? Vardır herhalde. Belki daha fazladır. 10 albüm bu. 10 şarkı olsa 100 şarkı demek. Bunların coverları var, onları var, soloları var, armonileri var, arpejleri var. Bu adamlar dünyanın en büyük müzisyenleriyle oturuyorlar, kalkıyorlar. Hiç mi bir şey konuşmuyorlar? Yani bu basıyorum da bu nedir demiyorlar mı? Yani arkadaşlar bu bizde böyle. Yani bunu artık kafanıza sokun. Yani biz nispeten cahil bir toplumuz. Yani hani o adamların müzikal yapılarına göre, eğitimlerine göre gerçekten çok altlardayız yani. Eğitimde öyleyiz, müzikte, sanatta öyleyiz, bilimde öyleyiz. Özür dilerim ama yani bu böyle yani. Bu adamlar gerçekten biliyorlar. İçgüdüsel olarak biliyorlar bir kere.
Tamam mı? Bunu aklınızdan çıkartmayın. Ama beste yaparken düşünmüyor olabilir. Hadi ben bugün Dorian beste yapayım demez yani insan. Hadi ben bugün işte harmonik minör beste yapayım demez. Ama onun gibi 10 tane şarkı çalmıştır. Atıyorum Nothing Else Matters. İşte hem natural minör hem harmonik minör hem pentatoni içeren bir yapısı var. Hatta bir yerde Dorian bile oluyor. E şimdi bunu ben böyle söylüyorum mesela. Ben bunu incelediğim için söylüyorum. Ama adam yaparken bunu düşünmüyor olabilir. Başlıyordur. Mi minörü vurduğu zaman işte notalar onu oraya doğru götürüyordur mesela. Sonrasında da düzenleniyordur. Şurada şunu yapalım. O bir şey katıyordur. O bir şey katıyordur. En sonunda bunu yazan adam ha bu harmonik minörmüş diyordur mesela.